Evet, herkese merhaba. Şimdi e, Hakan Yedican'la değerli dostum ve üstadım Hacettepe Üniversitesi öğretim üyesi bize çok önemli, ilginç araştırmaları var. Bu araştırmalardan e, tabii bilgiler paylaşmasını isteyeceğim. Hakan e, merhaba, hoş geldin önce öncelikle.
Merhaba, hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum.
Şimdi e, uzaylıları ben sana soracağım.
Evet.
Antik dünyada bunların izi var mı?
Yani e, aslında birçok izi var. E, sadece bizzat kendilerinin izlerine zor e, rastlıyoruz. Bunun da başlıca sebebi bana göre boyutlar arası frekans farklılığı. Yani uzaylıları etten kemikten olarak düşündüğünüz zaman onların fiziksel olma ihtimalleri ya da fiziksel olanların genellemesine baktığınız zaman e, toplam dünya dışı ırkların çok az bir kısmı gerçekte fiziksel olarak yaşıyor.
Evet.
Ama bu,
Yani şöyle bir şey yok mu? E, incelediğin zaman yani senin e, antik dönemleri, Sümer'i, Mısırlıları, İnkalara kadar, Güney Amerika'ya kadar gidip incelediğin zaman bizim de incelediğimiz böyle ortak çıkıp bulduğumuz bulgular da var, çıkarımlar da var. Hepsi bir şekilde istisnasız tarih boyunca uzaydan gelen bir takım varlıklardan bahsetmişler.
tabii tabii her dönem.
Bunların adına tanrılar demişler. Yani uzaylılar sanki dünyaya gelmiş gitmiş ve bu süreklilik e, bir yerde kesintiye uğramış ama sanki tekrar da gelecekmiş.
Evet. Evet.
Bir kehanetler de var yani. Şimdi bu boyutu da var.
Her yerde de aynı sözü vermişler dediğin gibi kesinlikle. Tekrar geri döneceğiz diye.
Evet.
Yani e, dediğine aynen katılıyorum kelimesi kelimesine. Geçmiş dönemlere baktığımız zaman tarihin ilkelden gelişmişe bize anlatıldığı gibi gelmediğini, aynı, yani biz primatları inkar etmiyoruz. Tabii ki ulaşılan Homo işte e, Habilis'ten, Erectus'tan, Sapiens, Sapiens, Sapiens aşaması bu şeyler ge- e, geçiyor ama ara e, halka asla bulunamadı ve bulunan şeylerde çoğu sahtekarlık olduğu tespit edildi bilimsel olarak.
Evet.
Şimdi burada e, bu primatlar varken çok gelişmiş türler de vardı diyoruz.
Ya bu şey de bu
Biz üzerine bir ilave yapıyoruz.
evet. Evet. Yani bu durum aslında evrim teorisini de çökerten bir durum koyuyor üstüm, önümüze.
Sadece sistemi
Bu efsanelerle bize aktarılan bilgiler.
aslında çökertmiyor. Bence tam olarak eksik onların aradığı kalıp, kayıp halkayı dolduruyor. Yani sonuçta Homo erectus e,
Yani doğal doğal bir e, seleksiyonla, doğal bir dönüşümle, mutasyonla değil, insan öyle değil.
doğal seleksiyon değil, doğal olmayan seleksiyon. Evet.
Yani bir gökyüzü müdahalesiyle insan ortaya çıkıyor.
Kesinlikle.
Doğal değil.
Yani bütün dinler bunu anlatmıyor mu zaten? Bütün dinler Yüce Yaratıcının Kadir-i Mutlak'ın tüm boyutlar arasında on sekiz bin tane alem olduğunu, bu alemlerde yüz yirmi dört bin peygamber olduğunu, e şimdi Kur'an'da geçen yirmi sekiz tane, nerede yüz yirmi dört bin peygamber? Bütün evrenlerde işte Cebrail, Azrail, biz bunları melek demişiz, işte şey demişiz, işte ne bileyim e, şu demişiz, bu demişiz ama görevli varlıklar oldu. Bunların da dünya dışı olduğu kutsal kitapta da Kur'an'da da yazıyor. Yani bu ne Kur'an'a ters, ne semavi dinlere ters, ne e, diğer inanışlara ters, ne mitolojilere ters, ne tarihe ve evrime de ters değil aslında. Ama şöyle bir şey var. Evrim eksik ve hatalı bir iddiada bulunuyor. Biz bu eksik ve hataların güncellenişmiş ve daha bilimsel olanını, daha geniş açılı bakanını e, doğru olduğunu söylüyoruz. Yani o yanlış bizimki doğru demek e, değil amacımız burada. Bu eksikliklerin, soru işaretlerinin karşılığındaki bilimsel cevaplara ulaşmak. Buna baktığın zaman da bir sürü bu olgu e, gözlemlemek mümkün.
Peki bu tarihte böyle net bir iz görebiliyoruz incelediğimiz zaman. Bunlar bize tabletlerle, sözlü gelenekle aktarılan hikayelerle geliyor. Bunlar aslında birer belge. Biz onları mitos diyoruz.
Tabii.
Açıklayamadığımız için, kendi e, bilgilerimizi oturtamadığımız için mitos diye sınıflandırıyoruz. Ama sonuçta bir tarihten geldiği için bir belge oldu. Menaton'un belgeleri gibi bir kısmını kabul ediyorlar. E, krallar listesini, insan krallar listesini, ama bir kısmını kabul etmiyorlar.
Evet. Ama iki yüz altmış beş bin yıl olduğu zaman yarıdan sonrayı kabul ediyor.
Böyle tutar, tutarsızlıklar var. Yani anlıyoruz ki o dönemler böyle bir şeyler olmuş. Ama bugüne ama kesinti olmuş yani oradan aktarılana göre.
Tabii.
Bugüne baktığımız zaman U F O gözlemleri yapılıyor. İnsanlar U F O gördüğünü iddia ediyor. O zaman o nasıl bakıyorsun sen buna? Yani o kesinti olduysa bu arada onlar nasıl görünüyor? Geliyorlar mı, gidiyorlar mı? Münasebet sürüyor mu?
Tabii ki şimdi U F O'ları anlamak için bence kesinlikle bir kere kadim tarihe, kadim tarihteki soruların cevabını bilmek lazım. Sadece U F O'ları araştırarak U F O'ların çözüleceğini, tamamen anlaşılabileceğini düşünmüyorum. Çünkü sadece bugün mü geldi? Sadece beş senedir, on senedir mi geliyor? Hayır. Yani on binlerce yıllık U F O çizimleri var. E yani bu on binlerce yıldır bizle muhatap oluyorlar da e, iletişimleri hiç olmadı mı? Sadece piknik yapmaya mı geliyor? Gözlemleyip geri mi gidiyorlar? Hayır. Buradaki iletişimleri, tüm dinleri, tüm e, mitolojileri ve tarihi kayıtları U F O'larla, dünya dışı yaşamla beraber aynı anda çözecek soru işaretlerini cevaplayacak e, cevaplara ihtiyacımız var. Bence şöyle, U F O'lar başka, yani çoğu, birçoğu, yani o kadar çok çeşidi var ki dünya dışı türlerin, o boyutların, ondan sonra uygarlıkların çok farklı çeşitleri var. Yani uzaylı deyince gri, koca badem gözlü, U F O deyince yuvarlak bir şey. Yani üçgeni var, işte pro biçimlisi var, devasası var, sadece orb olan mekanik robotun android tarzı yapılar var. Şimdi baktığınız zaman bunlar daha üst frekanslı. Yani bizim gözümüzün ve bilimimizin ötesindeki frekanslarda. Bakın yok demiyorum. Ama biz bilimsel olarak ölçemiyoruz. Çünkü bu boyutta örneği yok. Deneyini yapamıyorsunuz. Bu boyutu aşan frekanslardan oluşan frekans dalga boylarıyla başka boyutlar oluşuyor. Ve bu başka boyutlarda da o boyutlara uygun varlıklar yaşıyor.
Evet.
Ve bu frekansları o kadar yüksek ki bizim madde ve atom yapıları bizim atom yapımıza uymuyor. O yüzden bizim göz ve kulaklarımıza hitap etmedikleri için biz bunları göremiyoruz. Ve bizim gördüğümüz o U F O dediklerimiz özellikle üçüncü boyut frekansına kendi frekanslarını düşürdükleri zaman görünür oluyorlar.
Evet.
Yani ancak o zaman
Seninle Daha önceki programda bunların altınla bir şekilde bağlantısı olduğunu söylemiştik.
Evet.
Önceki videolarda altının sırrıyla alakalı. Bunların dünyaya geliş sebepleri peki ne amaçla uzaylılar dünyaya e, ziyaret eder?
Yani e, birçok amacı olduğunu e, düşünüyorum. Çünkü tek bir amaç asla söz konusu değil. Ziyaret eden tek bir tür değil. Şimdi çok önemli bir şeyi hep es geçiyorlar bu konudaki araştırmacılar. Bence bunu e, daha detaylı araştırmaları gerektiğini düşünüyorum. Nedir o? Bakın, üçüncü boyutun titreşim frekans aralığı belli. Yani bizim zamanımız, zaman dediğimiz şey daha önceki programlarda söylemiştik. Sezyum yüz otuz üç atomunun belli bir titreşim sayısını bir saniye ve zamanla, yani bu,
on üzeri eksi kırk üç saniye titreşimi bir zaman ortaya çıkıyor.
evet. Evet, şimdi bu e, şeyde buradaki olayımız nedir? Bizim moleküler yapımızın, boyutumuzun zaman dilimi. Ama ben size ne diyorum? Metafizik bunun ötesine, aşağısına ya da yukarısına çıktığınız zaman zaten zaman değişiyor. Bakın, aynı olma şansı yok. Yani üçüncü boyutta, dördüncü boyutun zamanı aynı olamaz. Neden? Aynı frekansta değiller ki aynı olsun. Yani siz şimdi I M bandı ile F M bandı aynı frekansta olabilir mi? Hayır. O zaman zaten ikisi de F M, ikisi de I M olmuş olurdu. Şimdi şöyle bir olay var. Zamanda ya ileriden geliyorlar ya geriden geliyorlar. Yahut bu zamanın çok farklı bir boyut diliminden geliyorlar ki bu da aslında kimi gelenlerin bizim geçmişimizden geldiği, kimisinin geleceğimizden geri geldiği, kimisinin başka boyutlardan, kimisinin başka yıldız sistemlerinden geldiğiyle alakadar. Tabii ki geçmişimizden gelenin bizlerle genetik bağlarının olması bizleri ziyaret sebebidir. Onun haricinde dünyadaki fiziksel olarak e, olan e, şeyler çok önemlidir. Mesela o altın konusunda bahsettik, e, ziyaret sebebi olarak da bahsedelim. Zekeriya Sitchin ne iddia ediyordu? İşte Nibiru'nun atmosferi parçalandı, oraya sıkacağız. Ben de diyorum ki bunların gezegeni bizimki gibi fiziksel yoğun düşük titreşimli maddelerden oluşmadığı için zaten çok yüksek titreşimlerde altın bizim bildiğimiz şekilde mate, e, metal ve sarı biçimiyle değil ancak ve ancak monoatomik halde bulunabiliyor. Ve o yüzden de çok çok az bulunabiliyor. Dünyaya gelme sebepleri bunun metal şeklinde olması.
Evet.
Doğal kaynaklar bir tanesi de bu yani.
Şunu da o zaman ben sorayım. Ee, şimdi bunlar gelecekler, tekrar dünyaya geleceği söyleniyor ya. Hepsinde böyle yani hatta e, semavi dinler açısından baktığımız zaman da yine insanların gökyüzünün halkıyla münasebeti olacağı net var. Bu Kur'an'da da var. Hatta gökyüzünden rızıkları olduğu, insana rızık vaat edildiği. Yani gökyüzüyle öyle bir şeyimiz yok. Topraktan rızık şu an insanoğlu olarak elde ediyoruz ama bunun gibi bir sürü şey var. Bu e, gökyüzünün halkı dünyaya geldiği zaman, gelecekte bir tarihte, sence e, Ne amaçla gelecek? Bu beklenti de var. Şimdi New Age akımlara baktığın zaman bunun beklentisi var ama benim benim görüşüm şu.
Evet, altın çağ şeyi var.
İlk başta e, insanların dünya dışı temaslarının olacağı ama daha ileriki son, temaslarda da insanlığın sonunu da bunun getirebileceğini düşünüyorum. Sen ne düşünürsün?
Kesinlikle e, yani dediğim gibi tek bir tür yok ki tek bir amaç olsun, buna iyi ya da kötü diyelim, tek bir cevap verelim. Şimdi ben diyorum ki mesela burada nereden biliyoruz biz gelecekte bunların geleceğini? Mesela Mayalara gidiyorsunuz, Quetzalcoatl denilen, yani tüylü yılan anlamına gelen ve bu e, şahıs da Mısır'daki Tot'a, e, Yunan'daki Hermes'e, e, Mezopotamya'daki Ningishzidda'ya denk gelen bir şahıs bu sözü veren. Bu gidiyor ve diyor ki size söz veriyorum belli bir tarihte tekrar döneceğim. Kur'an'ı açıyorsunuz, bakıyorsunuz orada da ne oluyor? Ee, kıyamete yakın bir şekilde Agog Magog Savaşı'nda Zülkarneyn Seddi açılınca bunların kötü olan iki tane türü geliyor ve nereden kötü olduğunu biliyoruz.
Evet. Saldırıyor. Tabii.
Daha önce de dünyada bozgunculuk yaptıklarını söylüyor ve yine gelip yine bozgunculuk.
Evet. Evet.
Şimdi bozgunculuk kelimesine dikkat etmek lazım burada. Bozgunculuk ne demek? Fitne, fesatla insanları birbirine kırdırmak, savaşmak ve bu şekilde dünyayı ele geçirmek. Bozgunculuk bu. İşte aslında bunların deccaliyet sisteminde yaptığı bu. Bu eğer bu ırkların da geleceğini, bir gün bunun olacağını da e, söylüyor.
Evet.
Yani kutsal kitaplarda da var, Mayalarda da var.
Kur'an söylüyor. Açık net söylüyor.
Şimdi tabii ki bu negatif bir şekilde bize e, şey yapıyor. Bozgunculuk güzel bir şey değil sonuç olarak.
Tabii.
Bizim için ayrı alamet değil.
Evet.
Ama bu demek değil ki her uzaylı kötü, her uzaylı bozgunculuk yapmaya geliyor. Yani şimdi burada U F O gözle, şimdi U F O konularını araştırınca karşımıza çıkıyor. Mesela orada bir gök taşını tam dünyaya çarpacakken geliyor. Bunlar araştırıldı, doğru oldu, çıktı. Bir ışın atarak gök taşını parçalara ayırıyor ve dünyaya zarar vermesini önlüyor. Ondan sonra gidiyor. E şimdi bu uzaylı değil mi? Bunun yaptığı dünya için iyi bir şey değil mi? Yani sürekli kontrol altındayız. Bize pozitif yaklaşımlarda da bulunuyorlar ama özgür irademiz doğrultusunda negatif olarak da yaklaşanlar var. Ama bunlar Zülkarneyn Seddi denilen manyetik bir solucan deliklerinin tıkanmasıyla geçici bir süreliğine kapsama alanı dışına çıkartılmışlar, tekrardan gelecekler.
Evet. Bu söylediğinle ilgili çok ilginç bir bilgi vereyim. Herkes zannediyor ki Zülkarneyn o dünyaya saldıran o varlıkların, Yecüc ve Mecüc veya diğer bir tabirle Gog Magog, Agog Magog gibi bu varlıkların arasına bir set yaptı zannediyor. Kur'an'da halbuki böyle söylemiyor. İnsanlar diyorlar ki ona, bizi ondan korumak için bize bir set yapsana diyorlar Zülkarneyn'e. Zülkarneyn de diyor ki ben size set değil, Redim yapayım diyor. Redim diye bir şey yapayım diyor. Ve bunu yapıyor aslında.
Aynen.
Redim'in etimolojisini incelediğiniz zaman Ragıp el-İsfahani'nin müfredatından e, daha birçok yere kadar bakınca çok net bir şey çıkıyor. Redim Bir deliği, bir gediği kapatmak, tıkamak anlamına.
Tamam. Aynen.
Bir delikten geliyorlar yani. Bir solucan deliğinden geliyor ve delik tıkanıyor orada. Başka bir boyut kapısı kapatılması var.
Yüzde yüz sana katılıyorum ve çok net olarak ben kendi idrak ettiğim şeklini söyleyeyim. Yani biz bu konunun e, uzmanları değiliz ama uzun yıllardır, yani yirmi senedir de araştırıyoruz. Şimdi burada şöyle bir şey var. Zülkarneyn Seddi'ni maddi bir şey olarak ben görmüyorum. Yani elle tutulur bir şey değil, manyetik bir alan. Neden? Çünkü eritilmiş demir ve bakırdan söz ediyor. Ve burada çok önemli e, dikkat edilecek bir satır arası bilgisi var. Orada da ne? Zülkarneyn Seddi'ni yaparken diyorlar ki biz sana belli bir şey verelim, para verelim. Bunun için hani bizi kurtar şu şeylerden.
Evet, vergi veren.
Siz diyor benim Allah katında diyor ben senin paranı ne yapayım? Senin paran benim için hiçbir önem taşımıyor diyor. Allah'ın bana verdikleri e, güç daha e, kutsaldır diyor. Ama diyor siz bana diyor fiziki gücünüzle yardım edin. Şimdi bakın burada Zülkarneyn'in aslında metafizik bir özelliği olduğunu ve onun fiziki yardıma, yani bu düşük titreşimli üç boyutlu e, fiziksel yardıma desteğe ihtiyacı olduğunu görüyoruz ki bu da onun metafizik bir bağlantılı varlık olduğunu açıklar. Zaten bu Zülkarneyn Seddi çekildikten sonra ne oluyor? Metafizik ve fiziksel bağlar e, kapanıyor. Bu nasıl oluyordu? Bunu muhtemelen, muhtemelen diyorum, çok önemli bir şekilde bir e, ley hattı enerjisinin, ki bu ley hatları enerjisini incelediğiniz, ley gridleri incelediğiniz zaman dünyadaki bunun altın oran noktasının, yani kuzey ve güney kutuplarının altın oran noktası, ley hattı noktasını e, e, aldığınız zaman bir virgül altı yüz on sekiz olarak karşımıza şu anki Kabe çıkıyor. Ama manyetik kaydığı zaman daha önce olduğu gibi bu iş tekrar Kudüs'e kayacak. Ve şu an o aşamaya başladık. Ve Kudüs'te daha önce olduğunu görüyoruz ve Hazreti Muhammed'in de boyutlar arası yolculuğunu Burak adlı bir araçla buradan yaptığını görüyoruz. Yani bu enerjiyi kullandığı ve sebep denilen boyutlar arası e, enerji yolunu kullandığını Kur'an bize bildiriyor ve bunu mitolojilerde de bulmak mümkün. Burada da şunu söylüyorum, işte aynen böyle bizim göremediğimiz çok yüksek enerjili, ki metafizik dediğimiz bizim fiziğin ötesindeki enerjiler ama en kuvvetlileri, buradaki bir alan manyetik olarak vortex e, solucan deliği boyut kapısı açıyordu burada ve oraya o alanın enerjisini, manyetiğini bozacak demir ve bakır elektromanyetik alan, elektromıknatıs yaratır. Ve bunu bir enerji hattı üzerine yaptığınız zaman ne olur? İşte oradaki manyetiği bozarsınız ve solucan de, deliği artık buraya açılamaz olur. İşte Zülkarneyn'in yaptığı şey buydu. Ama Kur'an'da da belirtildiği gibi kıyamete yakın bu dönemde diyor. Bizim mutlaka diyor bu açılacak bu kapı ve Agog Magog geri gelecek. Neden? Dünya manyetik kayma halinde ve manyetik taklanın eşiğinde. Bu manyetik belli bir e, dereceden sonra bozulduktan sonra o manyetik alan etkisiz hale gelip tekrar solucan deliğiyle kara e, vortex açılacak ve bunu açmaya çalışan bir deccaliyet ordusu var. Onu da nasıl yapmak istiyorlar? Yerinin e, orası olduğunu çok iyi biliyorlar.
Evet.
O yüzden Süleyman Mabedi'ni üçüncü kez oraya inşa edip boyut kapısını açmak, bu işi hızlandırmak niyetindeler.
Evet. İşin bu kısmı da çok önemli. Yeryüzünde bir e, gizemli bir shadow government dedikleri, gölge hükümet dedikleri, ondan sonra e, Global Financial Elite dedikleri, küresel sermaye eliti, değişik isimlerle üst akıl vesaire. Böyle bir yapının hiç bilinmeyen bir kısmından bahsediyoruz aslında.
Aynen öyle.
Gökyüzüyle ilgili bağlantısı kısmı, bunun birçok ezoterik metinle, popüler kültür aracılığıyla bize ulaştığı bilgilerde de görüyoruz.
Kesinlikle.
Başka birçok yerden de görüyoruz. Bir solucan deliğinin açılması ve dünyaya tekrar yeryüzüne saldırının bu Kur'an'da da belirtiliyor, Tevrat'ta da belirtiliyor, bütün e, mit, mitoslarda, hikayelerde de var.
Evet.
İşin çok da gizemli bir kısmı. Biz hep burada e, işin e, siyaset, ekonomi, sosyoloji, tarih boyutlarıyla anlatıyoruz.
O buzdağının görünen kısımları.
Burada bu konuda görünen kısımlarıyla anlatıyoruz, yorumluyoruz, analizler yapıyoruz. Tabii biraz da işin böyle bu kısımlarına da bakmış olalım. E, tabii bunlar çok e, özel bilgiler. E, senin de eklemek istediğin bir toparlama amacıyla işte bir sözlerini de alalım. Böyle bir güzel bir program gündemin de biraz dışına çıkarak başka daha üst bir şeyden bakarak böyle bir program yapmış olduk.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Yani kısaca şunu söyleyebilirim. Ee, bize gösterilen, bize sunulan, bize dayatılan tarihte, yani inanç sistemleri de e, bu ezoterik e, örgütler, cemiyetlerin e, kendi tarih ve e, planları, gündemleri de çok farklı lanse ettiriliyor. Ve yaşadığımız bugün bakın koronadan yan yana değil telefonlardan yapıyoruz şeyi. Şimdi iyi tarafı var.
Evet, evet.
Bu, e, bu programları da onlar veriyor bize. Yani onun programını kullanıyoruz. Onlar yüzünden evden çıkamıyoruz. İyi mi kötü mü artık artık e, biz de şaşırıyoruz. Ama şöyle bir şey var. İnsanların bunların gerçek sebebini bilmezse, bundan sonraki planlarının ne olduğunu bilmezse bu e, gizli örgütlerin, bunlara sürekli kurban gitmeye devam edeceğiz. Nedir bu? Mesela yakında beş G geliyor. Yani işte cloud'dan oyun oynamak bizim için ne kadar gerekli, ne kadar önemli.
Evet.
yirmi dört saat o frekanslara maruz kalmamız ne kadar önemli. Çoluğumuz, çocuğumuz, D N A'mız, düşüncemiz adına. Bunların çok iyi araştırmasını yapmak lazım. Bunun da aslında bir tesadüf olmadığını, yani binlerce yıllık planlar ve okült e, sistem tabanına oturan bazı projelerin ürünleri olduğunu artık farkına varmamız. Bu konularda da araştırıp bu konularda da artık e, Bilgi dağarcığımızı buralara genişletmemiz gerektiğini düşünüyorum. Herkesi bu konuları araştırmaya davet ediyorum.
Hakan, çok teşekkür ederim. Ağzına sağlık. En yakın zamanda görüşelim.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkürler.
Evet. Hakan Yedican'la birlikteydik. Ee, hoş bir sohbet yaptık kendisiyle. Gündeme ta tepeden, yukarıdan bakarak farklı bir bakış açısı, farklı bir e, disiplin, farklı bir yaklaşım. Ama yine nereden bakarsak bakalım ortada büyük bir resim var. Farklı açılardan bunu izlemeye çalışıyoruz. Bugünlük de bu kadar olsun. Bir sonrakinde, bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Abone olun, like atın, yorum yazın, etkileşime girin. Birlikte gündemi yorumlamaya, izlemeye, farklı perspektiflerden bakmaya devam edelim. Herkese selamlar.